Altay bozkırlarında tarihin akışını değiştirecek bir güç doğuyordu. 552 yılında Bumin Kağan, Göktürk Kağanlığını kurdu. Ama batıda, Bumin'in kardeşi İstemi sahneye çıkıyordu. İstemi Kağan, batı topraklarının hakimi oldu. O, bozkır disiplinini zeka ve diplomasiyle birleştirdi. İpek yolunun batı kısmı artık Göktürklerin elindeydi. Ticaret, bozkırın zenginliğini katladı. İstemi'nin ilk hedefi batıdaki Akhunlar oldu. Akhunlar kısa sürede yenildi, batı yolları açıldı. Ancak Persler bu yükselişten rahatsız oldu. İstemi, Persleri atlayarak Bizans'la ittifak kurdu. Bu anlaşma, İpek yolunun kaderini değiştirdi. İstemi Kağan, Doğu ve Batı arasında denge kurdu. O, hem savaşçı hem de bilge bir hükümdardı. Batı Göktürkler, onun döneminde altın çağını yaşadı. İstemi, halkının refahını her şeyden üstün tuttu. Adalet, onun yönetiminin temeliydi. Disiplin ve sadakat, Göktürklerin ruhuydu. 576 yılında İstemi Kağan sonsuzluğa uğurlandı. Ama onun mirası, yüzyıllar boyu yaşadı. Batı Göktürk Devleti onun eseri oldu. İpek Yolu, Türk ellerinde barışın sembolüydü. O, bozkırdan dünyaya hükmeden ilk büyük Türk diplomattı. Bugün bile, onun izleri Türk devlet geleneğinde yaşıyor. Tarihte bazı liderler unutulmaz. İstemi Kağan da onlardandır. Abone ol, geçmişe birlikte yolculuk edelim. Daha fazla tarihi bilgi için beğenip takip edebilirsiniz.